Arkadaşlar merhabalar, Baykuş kanalına hoş geldiniz. Bugün İrem'le birlikte genel olarak ertelemek ile alakalı konuşacağız. Sınava çalışmaya başlamanın ertelenmesi hakkında birazcık konuşacağız. Ben genel olarak erteleyen bir insan değilimdir. Genel baktığımızda değilimdir. Sınav senesinde hiç değildim. Onu söyleyebilirim. Çünkü neden? Şimdi erteleme hissi nereden kaynaklanıyor? Bence birazcık bunu kurcalamamız gerekiyor burada. Bir iş senin için çok önem arz etmiyorsa, çok önemsemiyorsan veya hayatında çok büyük değişiklikler yapacağını düşünmüyorsan onu erteleyebilirsin sonuç olarak. Ama ben Y K S serüvenimde, kendi serüvenimde de veya koçluk yaparken de bir şeyi ertelemenin değersizleştirdiğini düşünüyordum. Benim böyle bir mentalitem vardı. Erteleme hissi peki neden geliyor böyle durumlarda? Bu kadar önem arz eden bir şeyi de neden ertelemeye başvurabiliriz?
Aslında biraz bu sıkılmanızla ilgili. Ya doğal olarak hepimiz ders çalışırken sıkılıyorsam belli başlı hani favori derslerimiz falan olabiliyor. Atıyorum onlarda eğleniyorsunuz ama geri kalana baktığımızda daha çok ilginizi çekebilen şeyler var. Özellikle sosyal medya gibi ama bunu belirli bir seviyede kullanmak gerek.
Ya ama bak şöyle bir şey var. Burada ben, bence en kafa karıştıran mevzu şu. Ders çalışmak eğlenceli bir şey değil. Hiç eğlenceli.
Değil tabii ki.
Direkt insan fıtratına aykırı bir şey bence. Saatlerce şöyle masa başında bir şeye odaklanıp onu anlamaya çalışmak kesinlikle insan fıtratına uygun bir şey değil. Yaratılış olarak bence böyle değiliz zaten.
Evet. Ben, ağla ben ağladığımı hatırlıyorum.
<coughs> Bu süreçte eğlenmeyi beklemek, bir dopamin ihtiyacı karşılamayı beklemek kesinlikle doğru değil. Yani aslında ben işte sosyal medyada takılmayı bırakayım, gideyim ders çalışayım gibi bir, yani onu onun yerine koyma gibi bir mantık olursa bu zaten bence tutmaz. Bu çalışmayacak bir şey yani. Bu ikisi çok farklı klasmanlar. Birinde sen günlük eğlence ihtiyacını, günlük dopamin ihtiyacını çok hızlı bir şekilde karşılayabilecek bir şey var orada. TikTok kaydırmak, Instagram <laughs> kaydırmak inanılmaz hızlı bir şekilde karşılayabiliyor. Bir tarafta da belki senin önündeki on yılı, on beş yılı doğrudan etkileyebilecek. Yani ilk adımda üniversite hayatını zaten, sonrasında da meslek hayatını doğrudan etkileyebilecek çok çok önemli bir sınav var. Şimdi bu ikisini tek bir çatı altında ben işte sıkılıyorum, eğleniyorum gibi değerlendirmek kesinlikle doğru değil. Bu yüzden bu ikisini birbirinin yerine koymaya çalışma psikolojisinde erteleme hissi ortaya çıkabilir. Aynı şey gibi düşünürsek erteleme hissi çıkabilir. İlk önce ben bunları bir ayırt etmek istiyorum. Bunlar iki farklı, tamamen farklı şeyler.
Evet.
Farklı şekilde yorumlanması, farklı şekilde odaklanılması gereken şeyler.
Özellikle bende şey olurdu. Bir uygulamayı silerdim. iki üç gün sonra geri indirdim ve bu sefer daha çok <laughs> izlemeye falan başlardım. TikTok kaydırmaya falan daha çok başlardım. O yüzden yani çok gerçekten de tutmuyor. Ben de tutmamıştı.
Ya ben de aynı şekilde sınav senemin başında ben hesabı dondurdum ve uygulamayı sildim. Ama ne yapıyordum? Giriyordum Google'dan <laughs> Instagram yazıyordum. Giriyordum, o şekilde bakıyordum. Sonra hesabı kalıcı olarak sildim. Ben bildiğin sekizinci sınıftan beri kullandığım Instagram hesabımı sildim tamamen. Bir daha da erişemedim işte. Sonra hazırlığa geldiğimde açmıştım. Yazın falan da açmamıştım. Hazırlıktayken yeni hesap açmıştım. O şekilde başlatmıştım. E çünkü durduramıyordum kendimi. Bende de vardı. Ve bu benim ders çalışmamı engelliyordu. Neden? Birbirinin yerine konulabilen şeyler değiller çünkü. Ben ders çalışmaya odaklanayım, telefonu bırakayım ve telefona bakmamak çok kolay bir hale gelsin gibi bir mantık yok. Kendini ne kadar bu duruma adapte edersen, bu duruma maruz bırakırsan, yani telefona girecek bir sebebin olmadığında telefona girmezsin de.
Böyle bir mantık var. Bunları yok ettiğinde o iradeyi yetiştirmen gerekiyor. Temellendirmen gerekiyor. Ha sonrasında mesela yükledim mi? Yükledim. İkinci dönemlerde özellikle Twitter yükledim. Ben çok seviyordum Twitter'da kaydırmayı. Twitter yükledim. Kendi hesabım da vardı. Kullanıyordum da aktif olarak ama ben artık o iradeyi oluşturmuştum. Telefon şurada dursun. Ben gideyim dersimi çalışayım. Bildirim geldiğinde de bakmıyordum. Yani o şekilde irademi sağlamlaştırmıştım. İşte o zaman kullanmıştım. Ama bunu oluşturmadan direkt doğrudan ben telefonu bırakayım, direkt derse odaklanayım olmuyor. Bir maruz kalmak, zorunda kalmak gerekiyor daha doğrusu diye düşünüyorum.
Ya da ikinci yol benim yaptığım gibi belli bir saat sınırı katarsınız. Hani o saat sınırını aşmamaya çalışırsınız. Ben dengeli tutmaya çalışıyordum. İşte bazı molalarımda falan bakıyordum. Ama hani sürekli kafada şey olunca işte bende şey vardı biraz ders çalışmam gerek yoksa işte tekrar kötü sonuç elde ederim şeyi vardı. Onun psikolojisinden ben de bakmıyordum ona.
Şimdi bu sosyal medyanın ertelemeye teşvik etmesini konusundan çıkalım. Genel olarak ertelemeyi etkileyen çok fazla faktör de var.
Evet.
Yani bir insan bir şeyle yüzleşmekten korkuyorsan da ertelersin bunu. Ders çalışırken yapamamaktan veya bir konuyu gerçekten tam olarak öğrenmediğini fark etmekten kaçmak için de ders çalışmayı erteleyebilirsin. Veya o dersi çalışmayı erteleyebilirsin. Bunlar da etkileyen şeyler. Peki bu hisle nasıl mücadele edilir? Yani bu durumla nasıl mücadele edilmesi lazım?
Aslında tam olarak şöyle bir şey var, hani o korktuğunuz şeyi çalıştığınızda hani ben de şey oluyordu ya, ben bunu yaptıysam daha neler neler yaparım kafasına giriyordum. Ya aslında tam tersine bir etki bırakıyordu. Hani siz belki korkuyorsunuz, belki ben buradan net kaçıracağım diyorsunuz ama hani çalıştıkça üstüne gittikçe hani daha da zaten basitleşiyor ve hani basitleştikçe size hem bir böyle özgüven yüklüyordu hem de net artışınız oluyordu.
Ya ben bunu böyle bir oyun gibi düşünüyordum. Yani ilk böyle basit aşamalar var, basit seviyeler var. Onları tamamladıkça bir sonraki seviyeleri geçmek daha zordur ya. Bu şekilde ilk başta temel kavramı öğrenmek çok kolay. Ama gidip integral öğrenmek zor ya. Ama adım adım ilerlediğinde bu kili-, o bölüm kilitlerini açarak ilerleme gibi bir şey hissediyordum. Heh, bu bölümü de geçtim artık, sallıyorum işte logaritma da oturdu. Sırada işte trigonometrinin ikinci kısmı var diye kendime böyle bölüm bölüm ilerlemeye çalışıyordum. Bu işte beni ders çalışmaya motive ediyordu bu arada. Gerçekten işte tamam şu an bitti, şu an şimdi buna odaklanmam lazım deyip bir sonraki günün programına tak diye yazıyordum kafamda. Erteleme hissini bu şekilde ben egale edebiliyordum kendi kafam içerisinde. Bir yarış yapıyordum kendi içimde. Bölüm geçme yarışı gibi.
Evet, mantıklı.
Şimdi ertelemenin tabii ki çok daha faktörü olabilir. Yani korkabilirsin, dikkatini dağıtan farklı şeyler vardır. Bir de bence genel olarak üniversite sınavının ne kazandıracağını tam bilmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir muhabbet var. Ben de bilmiyordum bu arada. Sana nasıl bir hayat sunabilir, nasıl hayatını değiştirebilir farkında değilsiniz ama ben şunu peşin olarak söyleyebilirim ki çok değiştiriyor. Yani belki sen henüz deneyimlememiş olabilirsin ilk yılın olduğu için ama süreç içerisinde fark ediyorsunuz ki bambaşka bir yer. Özellikle sizin gibi insanların derecenizi yapmış veya sizin gibi düşünen, vizyonu geniş insanlarla vakit geçirmek emin olun hem size hem de gelecekteki halinize çok fazla yatırım yapmanızı sağlıyor. Bunun farkında olmamak da bir şeyi çalışmayı, işte ders çalışmayı ertelemeye sebep olabilir.
Bir aylık minnoş deneyimimle söylüyorum ki şu anki hayatımı geçen yıl bilseydim çarpı iki kat daha fazla <laughs> böyle ders çalışırdım. Aşırı yüklenirdim hani.
Bu hayata erişim falan bir fragman verselerdi hani oradan. Ben nasıl ders çalışayım? Yani tam çok çalışıyordum ama böyle aşırı artardı.
Ya işte bu üniversitenin sana ne katacağı konusunu netleştirdikten sonra bir hedef belirlemek lazım. Ya bu sadece ilk bine girmek değil. İlk yirmi bin, kırk bin, elli bin hiç fark etmez. Ama siz o sıralamayı yaptığınızda hedefiniz ne? Siz nereye gidebileceksiniz? Sizi ne kadar aşama kat ettirebilecek yaptığınız sıralama hedefiniz? Bunu belirleyip kafanızda bir ulaşılması gereken nokta gibi bir şey oluşturmanız lazım ki ona mücadele etme hissi doğsun ortaya. Ya bir hedefi yoksa bir insanın, ha ben öyle çalışıyorum, konuları öğreniyorum. Ama diyelim ki bir konuyu tam olarak öğrenemediğini hissetmek neyi getirir? Ben bundan net kaybederim. Hedefi olmayan birisi ya tamam bundan net kaybedeyim diyebilir. Ya veya başka bir yerden kazanayım diyebilir ama hedefini önüne koymuş birisi ben bunu kaçırmayacağım. Çünkü çalıştım, emek verdim, zamanımı verdim. Belki uyumadım, uykumdan kıstım. Ben bu konuyu öğrenmeye çalıştım. Niye neti kaçsın gibi bir mentalde. Çünkü hedefime ulaşmam lazım. İlerlemesi yine ertelemeyle mücadele etmenin yollardan birisi.
Ya ben de bir şey eksik kaldığında sürekli şey olurdum. İşte bu olmasa nasıl yapacağım, nasıl Boğaziçi'ne gireceğim ben falan olurdu.
Hatta bence şöyle bir durum da var, işte eksik kalmaktan bahsettiğin için aklıma geldi. En başta başladığında da yüzde yüz verimle çalışmıyordun mesela.
Evet.
Hem mezun senesi hem önceki sene yüzde yüz çalışmak optimal senaryo olduğu için ona ulaşmak çok zor. Ama buna yaklaşmak lazım. Buna yaklaşmak için de eksik olarak başlamak gerekiyor bu sürece. Yani siz kafanızda ya ben işte bugün bir tık yorgunum, bugün başlamayayım da yarın ders çalışmaya başlayayım dediğinizde o gün sıfır çalışmış oluyorsunuz. Ama belki bir saat bile çalışmanız sizi o optimal senaryoya çok daha hızlı yaklaştırabilecek. Yani bir gün az çalışmak hiç çalışmamaktan çok daha iyi.
Kesinlikle öyle. Hatta geçen işte koçluk yaptığım öğrencilerin biriyle bu tarz bir konu konuşuyorduk. Hani kendi ajandamı açtım baktım. Bak hani dedim benim saatlerim de oynarmış. iki üç saat çalıştım gün de olurmuş. Hani ne bileyim altı yedi saatte belki hani ardına çalıştığım zaman da olurmuş. Hani bunlar oynarmış ama illa bir şey yaparmışım dedim.
Ya o zorunluluğu hissetmek zaten.
Evet.
Ertelemenin en büyük ne denir? Karşıt silahı gibi bir şey. Kendini bir şeye zorunda hissetmek. Yani şöyle bir şey var mı? Ben tuvalete gitmeyi erteliyorum, erteliyorum tamam da eninde sonunda gideceksin ya.
Evet.
Gitme, gitmesen öleceksin çünkü öyle bir biyolojik olay var ya. Ders çalışmayınca da erteledikçe tamam erteleyebilirsin ama bir şey bir noktada yapman lazım ki başlayabilesin. Eksik olsa da başlamak zorundasın. Yani böyle bir zorunluluğu hissettiğin sürece yine bu hisle mücadele edilebilir. Ya bir de şöyle bir şey var ya, ben gerçekten çok samimi bir şekilde söylemek istiyorum abi. Çalışmak lazım. Ya başka bir sistem yok şu an Türkiye'de. Şu üniversite hayatını veya geleceğini inşa etmek, kurtarmak için anadan babadan zengin değilsen çok zor. Üniversite sınavsız. Doğru muyuz?
Evet.
Üniversite sınavının sana yüzde yüz bir garantisi var mı? Yok. Kesinlikle yok. Ama başka bir yol da yok. Yani bunu gözetip böyle çok riskli bir pencere bu. Yani buradan baktığın zaman yapamadım mı gidiyorsun ya. O zorunluluğu bir demotivasyon yerine motivasyona çevirmek lazım. Tamam evet ben yapamazsam çok büyük sıkıntılar olabilir. Demek ki yapmak zorundayım deyip artık başlamak lazım. Bir adım iki adım da olsa o adımı atmak lazım yani.
Ya zaten siz ilerledikçe aslında o veriminiz de gün geçtikçe siz çalışmayı daha disiplinli olmayı öğreniyorsunuz ve o verim de artıyor aslında. Sadece başlamak gerek.
Verim zaten süreç içerisinde yüzde yüz artacak. Yani sen bir gün bir saat, bir gün iki saat çalıştın mı Üçüncü ya da dördüncü gün üç saate çıkmaya başlayacaksın.
Evet. Kesinlikle.
Hadi bu bir iki üçler belki hafta olabilir günden ziyade ama çarpanı fazla olabilir ama sonuçta elbet bir noktada o yukarı doğru çıkmaya başlayacak. İstemsizce olacak. Hatta sana belki iki ay boyunca diyelim beş saat çalışıyorsun. beş saat üçüncü ayda sana yetmeyecek. Niye ben beş saat çalışıyorum? yedi istiyorum diyecek. Bünye isteyecek bunu.
Evet. Böyle bir şey de var hatta, hatırlıyor musun bilmiyorum ama mezun başında ben böyle beş saat civar bir program falan yapıyorduk. Hani günlük ve ben sana şey diye ağladığımı hatırlıyorum. Ben neden daha ben bu, neden bu kadar az çalışıyorum?
Daha fazla. <laughs>
Ama yani daha fazla çalışacak o an hani psikolojim de yok ama hala ağlıyorum. Neden daha bu kadar az çalışıyoruz?
Ya orada stratejik bir karar vardı. Orada daha fazla çalışsak ileride çalışacaklarımızı oraya çekmiş olacaktık.
Evet. Bizim A Y T çok erken bitecekti yoksa.
Aynen ya, öyle bir muhabbet olduğundan ötürü öyle bir karar vermiştik ama sonuç olarak çalışıyorduk.
Evet.
Çalışmadığımız gün veya hafta yok. Böyle bir gerçeklik de yok ya.
Evet evet.
Ben bir hafta tatil yapayım, devam edeyim çalışmaya. Abi bir hafta tatil çok uzun mesela. yedi gün ders çalışmamak ne demek? Bütün düzen bozulur mesela bir, bir haftada.
Ben yüksek ihtimal üçüncü gününde vicdan azabında ağlıyor falan olurdum.
Bak vicdan azabı. Abi bu ertelemeyle yine mücadele etmek için en büyük şeylerden biri vicdan azabı ya.
Çok kötüydü.
Çalışmamak için.
Evet.
Kendi emeğine de yazık ediyorsun. Geleceğine de yazık ediyorsun. Maalesef ki böyle bir sistem var. Bu vicdan azabını çekmen lazım artık bir noktada. Bir noktada da başlamanız lazım. Yani Kasım ayının kaçındayız bugün? Artık başlamış olmanız lazım. Bundan öncesinde hiçbir adım atmamış olsanız bile, belki seneye mezuna kalacak olsanız bile şu anda yaptığınız, sınava kadar yaptığınız çalışmaların hepsi size artı olarak yazacak. Hiçbir şey eksi olarak yazmayacak.
Evet.
İmkanı yok eksi yazmışsın çünkü ders çalışıyorsunuz. Mesela şöyle düşünelim. Sınava kadar çalışıldı ve hiçbir konu hatırlanmıyor ama her günde çalışıldı. Seneye mezuna kalındığında o çalışma disiplini bu sefer artı yazacak. Hiçbir konuyu hatırlamasa bile yani.
Ve şöyle bir şey hatırlamasa bile aslında hani tekrar çalışmaya başladığında ister istemez bir şeyler hani daha tanıdık gelecek ve bence daha kolay olacak. Ben de öyle oluyordu. Hani ben aslında mezuna tekrar etmişim gibi bir muhabbet vardı.
Ya bir de yine ertelemenin en büyük sebeplerinden biri konfor alanı. Mesela ben bu sıkıntıyı yaşamıyordum. Odamda çalışabiliyordum. Yatak var yanımda ama yatmıyordum. Orası benim konfor alanı gibi hissettirmiyordu. Siz böyle hissediyorsanız yani o konfor alanından çıkmanız lazım bir noktada. Belki kütüphaneye gidebilirsiniz. Çalışma masanızı başka bir odaya aldırabilirsiniz. Yani bunun çözümü bulunur. Ama konfor alanında, rahat olduğunuz yerde olmamanız gerekiyor ders çalışmak için. Ders çalışmaya uygun ama sizi rahat ettirmeyecek bir yere adapte olmanız gerekiyor bence. Yani çünkü Y K S'ye girdiğimiz ortam da konfor alanı değil.
Ha.
Bir tane masada, şu kadar bir masada her otuz kişinin olduğu bir odada sınav çözüyorsunuz. Bu da bir rahat bir alan değil.
Ben buna çok dikkat ediyordum. Hem mesela özellikle deneme çözeceğim zamanlarda masanın üstünü full boşaltırdım. Çünkü hani Ö S Y M şey, <laughs> sınav, herhangi bir sınava girdiğinizde kalemleriniz falan hiçbir şey yok. Sadece iki tane kalem bir silginiz var yani sonuç olarak. Ya genel olarak işte, e, Ö S Y M'ye daha yakın bir ortamda çalışmak gerek bence.
Ya onun ciddiyetinin farkına varmak lazım.
Evet.
Mesela bu geçen baykuş buluşması yapmıştık. Orada yine öğrencilerle konuşurken benim en özenle söylediğim bir şey vardı. O da şurayı hazırlamak dedim ya. Bütün öğrencilere bu hareketi de yaptım. Şurayınızı hazırlamanız lazım. Burayı hazırladıktan sonra erteleme diye bir bahane zaten oluşmayacak. Oluşmaması da gerekir. Oluşuyorsa burası hazır değildir ders çalışmaya. Bir şekil bir noktada Başlamak lazım. Vakit ilerliyor. Tabii ki bunu telaş yaptırtmak için söylemiyoruz ama kendi geleceğiniz için, kendi emekleriniz için artık bir şekilde ertelemeden bu işe, ders çalışma işine başlamanız gerekiyor. Başladıysanız hızlandırmanız, arttırmanız gerekiyor.
Aynen öyle.
Şimdi bu videoda uzun uzadıya bir ertelemek, erteleme hissi, ders çalışmak çok farklı konseptlerde konuştuk ama kapanışı artık ertelemenin kötü bir şey olduğuna dair, ertelemenin bekleyerek geçmeyeceğini, hazır olmakla alakası olmadığını, başladıktan sonra süre geleceğini diyerek kapatabiliriz diye düşünüyorum.
Ya ertelemedikten sonra günün sonunda da istedikleriniz olacak.
Ya tabii emek verdikten sonra karşında o yemek olacak.
Aynen öyle.
Öyle bir sistem de var zaten. Ya benim artık son diyeceğim şey çok şımarık olmamak lazım.
Evet.
Biraz iradeyi korumak, hedefe emin adımlarla yürümek için ona göre de davranmak lazım. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Sana da teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.